Daha ne kadar gideceğiz?
Soru sorma, devam et. Yavaşla. Dur burada. Dur burada. Arabayı kapat. Telefonu ver.
Ne yapacaksın telefonu?
Telefonu ver dedim.
Al.
Aşağı in. İnsene aşağı!
Hiçliğin ortasında öyle duruyor. Benden önce mi davrandın Tufan? Hadi.
Neyin peşindesin sen?
Arabadan uzaklaştırmanın. Tamam, dur burada. Dön. Anlat.
Ne yaparsan yap kaçamayacaksın. Er geç yakalanacaksın.
Bunu bildiğim için zaten seni buraya getirdim ya. İşlemediğim bir suçun cezasını çekmektense yaptığımı çekerim, vicdanım rahat olur.
İşlemediğin bir suç mu? Nezarethanede kulağına söylediğimi unuttun galiba.
Gördüm lan seni. Kendi gözlerimle gördüm. Jale'nin cesedinin kaybolduğunu öğrendiğinde suratında yine aynı ifade vardı. Üzülmedin, tiksindin. Aynı şimdiki gibi tiksindin.
Ben de gördüm seni Tufan Efendi.
Bırak, bırak. Bırak, çekil.
Kimse sahte delil falan yerleştirmedi. O izbe yerdeki ayak izi senindi.
Gördün çünkü sen de oradaydın.
Gördüm derken doğum gününden bahsediyorum. O gün geldiğinde ayağında o botlar vardı.
Tufan Bey, iyi misiniz? Ne oldu?
Bir şey yok. Yalnız kalmak istiyorum.
Ne olmuş buna böyle? Dağıtmış yine kendini.
Bilmiyorum, söylemedi.
Davetliler birazdan gelmeye başlar. Sen söyle de böyle dolanmasın ortalıkta.
Ne kadar dikkatliymişsin sen ya. Hafızaya bak.
Konu sen olunca daha da dikkatliyim. Şimdi sen anlat bakalım. Ne işin vardı orada?
Bilmiyormuş gibi davranmayı kes. Sen çağırttın beni oraya.
Alo.
Tufan Bey merhaba. Giraylı Hukuk Departmanı'ndan Coşkun Saydan ben. Babanızın amcanızla davalık olduğu araziyle ilgili aramıştım.
Alacağınızı aldınız yani. Ne kaldı geriye daha?
Tufan Bey, genel kurulumuz yeni bir karar aldı. Arazideki yapının olduğu kısmı size devredeceğiz.
Annemin doğduğu evden mi bahsediyorsunuz?
Evet. Bugün bilirkişi ölçüm yapacak. Sizin de bulunmanız devri hızlandırır.
Ben Hacılı'dayım. Benim oraya gelişim 2 saatten fazla sürer.
Ölçüm bir saat sonra başlayacak. Şimdi çıkarsanız belki rapor çıkmadan sonuna yetişirsiniz.
Tamam, geliyorum. Ben de aptal gibi inandım. İnsafa geldiğinizi düşündüm. Meğersem tuzağa düşmüşüm.
Böyle bir şey olamaz. Bu imkansız. Kuruldan böyle bir karar çıkmadı.
Onu gidince ben de fark ettim. Bilirkişi yerine yanmış harabeyi görünce.
Evet. Sen şimdi bu mevzudan yırtmak için uyduruyorsun değil mi bu hikayeyi?
Güzel ağız birliği. Dün nezarete yolladığın işbirlikçinin de aynısını söyledi.
Ne işbirlikçisi ya? Kim benim işbirlikçim? Erhan mı? Yok öyle bir şey. Erhan senin bu söylediklerinden bahsetmedi bana.
Bildiğim bir şeyi zaten niye söylesin ki?
Ulan Erhan. Hiç bitmiyor sürprizlerin.